Teşekkür ederim. İzleyicilerimize hayırlı geceler diliyorum. Gerçekten 2020 yılı maalesef kabus gibi bir yıl oldu. Her açıdan çok ciddi güçlükler yaşadığımız, hüzünler, üzüntüler yaşadığımız bir yıl oldu. Bunları çok şey yapmadan özellikle kadın cinayetleri üzerinde durmak istiyorum. 2020 yılında kesin bilgi şeklinde erkekler tarafından 275 kadın öldürüldü. 161 kadın ise şüpheli bir şekilde öldü. Yani kuvvetle muhtemeldir ki onlar da yine aynı şekilde katledildiler. Ve baktığınız zaman yürüyüşler gerçekleşti, pek çok işte bu konuda konuşmalar oldu, herkes sahip çıkıyor oldu ama uygulama boyutuna baktığımız zaman bu çözüm olamadı maalesef. Yine farklı şeylere de şahit olduk. Ama özellikle baktığımız zaman bu cinayetlerin büyük bir kısmının boşanmalardan sonra meydana geldiğini ya da geçimsizliklerden sonra meydana geldiğini, boşanmaların da temeline baktığımız zaman yapılan istatistikte işte %42.6'sı mesela kadınlar açısından boşanmanın sebebi ekonomik güçlükler olarak tespit edilmiş durumda. Gerçekten o kadar birbirinin içine girmiş durumda ki elbette yani sadece boşanmalara dayanarak ya da ekonomik güçlüklere dayanarak bu vahşeti izah etmek belki mümkün değil. Fakat bunun büyük bir pay olduğunu güzel düşünmemiz ve bu konuda çözümleri ortaya koymamız lazım. Yani bugün işte biz kadın ölmesin, kadın cinayetleri yapılmasın diyerek bunun önüne geçemiyoruz. Bir de bakıyoruz siyasi partiler arasında bir yarış haline gelmiş. Mesela Mersin'de Mersin Barosu'nun yaptığı güzel bir uygulama var. Kadın ve Çocuk Hakları Mücadelesi İşbirliği'ne yetkili kurumlarla protokol imzalayarak bu konuda bir takım hukuki yardımlarda bulunmaya çalışıyorlar buradaki istismara uğrayan kadınlarla alakalı. Ama bir de bakıyorsunuz ki bu da bir siyasete kurban gitmiş. Cumhur İttifakı tarafından reddedilmiş ve bu protokolün önüne geçilmiş. Yani burada bile bir siyaset var ama siyasilerimizde maalesef bu konuları çözme adına ne bir çözüm var ne de bir samimiyet var. İşin açıkçası en azından benim gördüğüm pencerede bu olay böyle. Halbuki ekonomik sorunlarını çözebilsek, insanımıza insanca yaşayacak bir ortamı temin edebilsek olay çok farklı olacak. Biliyorsunuz İzzet Bey, sizinle daha önce de asgari ücret tartışmalarının ilk zamanlarında şunu konuşmuştuk. Ben o zaman da izah etmiştim. %12'lik bir enflasyon oranı açıklanıyor. Onun üzerine bir takım puanlandırmalar var. Bunların hepsi uygulandığında, bu iyileştirmelerin hepsi yapıldığında dahi yapılabilecek şey karşımıza işte en iyi ihtimalle 2700, 2800'e dayanan bir şey açıklanacaktır diye söylemiştim. Ve bugün TÜİK'in açıklamasına bakıyoruz. 2792 lira. Şimdi bir aile bununla geçinecek, bununla karnını doyuracak, bununla elektrik faturasını ödeyecek, bununla kirasını ödeyecek, bununla doğalgaz faturasını ödeyecek, çoluk çocuğunun ihtiyaçlarını görecek. Bunun zaten imkanı yok. İnsanları çıldırtmanın bir anlamı yok. Şu anda siyasilerimizin dayattığı şey ne? Bu. İnsanların gerçekten çaresiz bir şekilde zıvanadan çıkması. Benim hep her zaman söylediğim bir şeydir. Hasta insanlarımızı tedavi edelim. Bunları bir tarafa ayırırsak çoğu zaman intiharların ve bu cinayetlerin temeline baktığımız zaman Hakikaten çaresizlikle bir cinnet geçirme ya da işte kendin ahlaki değerlerdeki çöküşle de birlikte kendinden daha zayıf gördüğünden hırsını alma, hıncını çıkartma gibi bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz ve bunu artık önlememiz lazım. Ve bazı şeylerin artık siyasetin malzemesi olmaması lazım. Bugün bakıyoruz mesela %12'lik bir şey açıklandı. Yeni olduğu için söylemek istiyorum. Mesela tereyağı, hepimizin kullandığı bir tereyağı. Bir de bakıyorsunuz ki 20 gün içerisinde çok ciddi bir zam yemiş. Yani bazı markalarda 32 liralık bir zam gelmiş. Marka ismini söylemek istemediğim için söylüyorum. Sıvı yağ bakıyorsunuz 3 ay içerisinde %40 oranında bir zam yemiş. Ondan sonra peynire bakıyorsunuz. Bunlar lüks tüketim değil. Bunlar pırlanta değil. Bunlar ne bileyim işte avokado değil. Her şu an çok moda olan şeyle. Bunlar sıvı yağ tüketeceksiniz karnınızı doyurmak için. İşte tereyağını bulabiliyorsanız az da olsa tüketeceksiniz. Peynir yiyeceksiniz. Mesela süzme peynirin fiyatına çok ciddi oranda 7 Aralık'tan 22 Aralık'a kadar bir 20 gün içerisinde çok ciddi bir zam gelmiş. Şimdi bir taraftan %12 enflasyon açıklıyorsunuz ama temel gıda maddelerinde bir de bakıyorsunuz ki %30'larda, %40'larda hatta daha da fazla bir enflasyonla karşı karşıyasınız. Sonra diyorsunuz ki işte TÜİK'in gene verileri 2792 liralık bir asgari ücrete ihtiyaç var. Peki böyle bir zamlar fulyası içerisinde bu artışla bu insanlar nasıl geçinecek? Yani biz insanlara nefes alma fırsatı vermiyoruz ki. Çünkü eğer gerçekten muhalefetteki siyasilerimizin de çözümü olsa iktidar böyle olmaz, olamaz. Bakıyorsunuz siyasilere, ana muhalefet partisine bakıyorsunuz 3100 liradan bahsediyor. Diğer muhalefet partisine bakıyorsunuz 3000 liradan bahsediyor. İşte vergileri kaldıralım. Bakın Bağımsız Türkiye Partisi'nin milli ekonomi modelinin sosyal devlet projelerinde der ki, Profesör Doktor Haydar Başbey'in tezinde der ki yıllık 100 bin liranın altında geliri olan vatandaşımızdan vergi alınmayacak. Şimdi öyle bir şey ki asgari ücretten vergi almayalım diyor. Peki asgari ücretten vergi almadınız. Bu çözüm mü? Çözüm değil. Çünkü esnafın asgari ücretliden ne farkı var şu an? Haftanın kaç günü kepenk kapatıyor bu insanlar. Baktığınız zaman daha dar gelirli o kadar çok vatandaşımız var ki. Peki bizim çözümümüz ne? Dar gelirli vatandaşımızdan vergi almamak her şeyden önce. Ve asgari ücreti açlık sınırının üstüne değil, yoksulluk sınırının üstüne taşımak. Hüseyin Başbey'in de altını defalarca çizdiği, işte parti sözcümüzün de altını defalarca çizdiği, Profesör Doktor Haydar Başbey'in milli ekonomi modeli uygulandığı zaman, sosyal devlet projeleri uygulandığı zaman zaten sizin insanınız insanca bir ücrete kavuştuğunda ekonominin dişlisinin bir parçası haline gelecek ve elindeki parayla piyasaya para girişini sağlayacak ve bununla ekonominizin çarklarının dönmesini sağlayacak. Hem insanca bir yaşam ona sunacaksınız hem de ekonominiz çalışmış olacak ve siz çok daha fazlasını zaten elde etmiş olacaksınız. Zaten devletlerin görevi sosyal devlet o. Bir sosyal devlet kelimesini de anlayışını da daha doğrusu muhakkak duymuşum.
Ama bu anlayışı, devletin milletine hizmet etmesi anlayışını da maalesef siyasilerimizden ya da şöyle söyleyeyim, meclisteki siyasilerimizden değil, yine Profesör Doktor Haydar Başbey'in defalarca yaptığı kongrelerden, yazdığı kitaplardan, verdiği eserlerden öğrenmiştik. Şu son noktaya gelelim. Daha örnekleri çok çoğaltabiliriz. Mesela İstanbul'da yine toplu taşımalar ve taksi ulaşımı yine zamlandı. Yani bunları üst üste koyduğunuz zaman o kadar komik ki 2792 lira hakikaten böyle kabul edilebilir bir rakam değil. Yaşanılabilir bir rakam değil. Yani hele bir aileniz varsa bunun altından çıkma ihtimaliniz hiç yok. Öyleyse artık çözüme odaklanmalıyız. Çözüm nedir? Çözüm milli ekonomi modelidir. Çözüm nerede var? Bağımsız Türkiye Partisi'nin parti projelerinde var. Ekonomi projelerinde var ve insanımız buraya yüzünü döndüğü zaman gerçekten genel başkanımızla birlikte bu işin altından kalkabilecek tek parti Bağımsız Türkiye Partisi'dir. Bakın diğer partilerin ufukları bile buna yetişemiyor. Mesela bir partimiz yıllar sonra şunu itiraf etti. Dedi ki asgari ücretin şu anda yoksulluk sınırının 7900 liralarda olduğu şu günlerde ya da 8000'de asgari ücretin de 8000 lira olması gerekir. İktidardaki partinin 15-20 sene gibi bir sene zarfında ufkuna bunu yerleştirmesi, hedefine bunu yerleştirmesi ve buraya gelmesi gerekir. Yani tabii ki bu insanın iktidar olacağı için değil ama iktidar olduğunda da size ne diyor? Ben diyor 15-20 sene iktidarda kalırsam bunu hedef olarak benimseyip bu hedefe ulaşmaya çalışacağım. Halbuki Bağımsız Türkiye Partisi olarak biz diyoruz ki iktidara geldiğimizin ertesi ayında biz asgari ücreti yoksulluk sınırının üzerine taşıyacağız ve bunu işverenimize hiç yük olmadan, işverenimizin sırtına yük bindirmeden yapacağız. Ki şu anda gerçekten sosyal devlet anlayışlara çok ihtiyacımız var. Esnafımız kan ağlıyor, kepengini açamadan günleri geçiyor. Açsa da insanlar sokaklarda olamadığı için, işte dolaşamadığı için ihtiyaçlarını iyice kısmış, minimuma indirmiş durumda. Herkes aynı şekilde asgari ücretlinin durumu zaten biraz önceden beri izah ediyoruz. Onun bir tık üstünde alanın da durumu çok farklı değil. Baktığınız zaman hakikaten insanımız açısından hiçbir şey iyiye doğru gitmiyor. Eğer 2020'den 2021'e güzel bir şekilde geçiş yapmak, işte bütün bunları geride bırakmak, başka şeyler de var. Yani toplum olarak da çürüyoruz, çöküyoruz. Evlilik yaşımız günden güne artıyor, günden güne yükseliyor. Ha bu kötü bir şey midir? Evlenenlerimizin sayısı günden güne azalıyor. Mesela 2018 ile 2019 arasında çok ciddi bir evlilik sayısında azalma var. Hani ben rakamları tam olarak ifade etmek isterim ama 13 binler civarında bir azalma var. Ve aynı şekilde boşanmalarda da çok ciddi oranda bir artış var. Yani toplum olarak eğer bu ekonomik göçüntü devam ederse, çöküntü devam ederse çürüme yolunda, her şeyimizi kaybetme yolunda maalesef ilerliyoruz. Evlenmeme sebebine de gençlerimize sorup da bakıldığında söylenilen şu, genel olarak gençlerin hemen hemen hepsinin verdiği cevap ekonomik olarak bu yükün altına girmekten korktukları oluyor.
Bu da istatistiklerle belirlenmiş. Artık insanımızın kendine değer veren yere yüzünü döndürmesi lazım. Yoksa kaybettiklerimizin bir karşılığı olmayacak. Kağıt denilen problemin çözülememesine inandığımız için, çözülemeyeceğine inandığımız için maalesef gerçekten onun esiri şeklinde, yokluğunun esiri şeklinde bugün bu kaderi yaşıyoruz. Eğer bundan kurtulmak istiyorsak dünyada bu problemi çözmüş bir insanın milli ekonomi modeline bizim de ihtiyacımız var ve eğer onu uygularsak da çok daha güzel günler, çok daha güzel bir 2021 bizi bekleyecek diye düşünüyorum. İzleyicilerimize ve sizlere hayırlı geceler diliyorum.